Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz kızımla alışverişe gidiyoruz. İlk defa baş başa arabayla gidiyoruz. Niye böyle önümüzü kapatmışlar bizim? Çıktık. Babamız evde çalışıyor. Biz de sıkıldık. Dedik bari dışarı çıkalım. Güneş yok, hava kapalı ama sıcak yerinde. Haydi bakalım, bismillah. İlk defa arabayla uzaklaşacağız kızımla. Allah bizi kazadan beladan korusun. Markette görüşürüz. Biz markete geldik. Güneşi market arabasına bindirdim. Yalnız arkadaki eşeklere bakar mısınız ya? Çok tatlılar. Bir eşek, biri spa. Yanında da spa. Bu da benim spam. Biz şimdi markete geldik. İçeri giriyoruz. İçeride görüşürüz. Ve şimdi marketteyiz. Market arabası Güneş'in çok hoşuna gitti. Bu arada burası Çatalca'nın en iyi marketi diyebilirim. Toptan bir market burası. İçerisinde yok yok her şey var. Biz hep buradan alışveriş yapıyoruz. Değil mi anneciğim? Güneş çok sevdi. İlk defa oturdu böyle bir market arabasına. Buraya geldiğimizde hep kanguruyla kucağımda duruyordu. Hiç bu şekilde oturmamıştı. Şimdi çok ilginç geldi ona, şaşırdı. Burada yok yok her şey var. Alışverişimizi yaptık minnoşumla. Bir de güzel karnını doyurdum onun arabaya binmeden önce. Şimdi büyük bir ihtimal uyur. Biz de yola devam ediyoruz. Uykusu geldi çünkü. <laughs> Eve doğru gidiyoruz. Of, hava inanılmaz sıcak. Araba cehennem sıcağı resmen. Hadi kaçtık biz. Biz hala uyumadık. <laughs> Değil mi minnoş? Evimizde çok az kaldı. Birazdan evimizdeyiz.
Eve geldik şimdi. Güneşe böyle havuz yaptım. Kendi küvetinde. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Çok mutlu oldu. Su gayet ılık. Al anneciğim. İlk oturduğunda çok şaşırdı ama şimdi bayağı keyiflendi. Çok sevdi. Yedik içtik, gezdik, tozduk. Uykumuzu uyuduk, öğlen uykumuzu. Uyandık. Kocam makaron almış. Makaronlarımızı yerken bir şarkı açtı. Makaron. Hani böyle hı nı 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 hı nı nı diye bir şarkı vardı ya çok eskilerden. Şarkının adını <laughs> bilmiyorum. Onu çalıp oynuyorduk. Dedim ki şarkıyı kapat çünkü telif hakkından dolayı videom siliniyor. O yüzden şarkıya ve dansa ara verdik. Size durum güncellemesi yapmak istedim. Güneşim dizimin dibinde canım çocuğum. Annesinin aşkı dizimin dibinde. Kahvelerimizi yaptık şöyle. Bir sürü kalorileri topladık. Hop dedik, indirdik. Buradan çikolata yiyorum, orada oynuyorum. Burada çikolata yiyorum, orada oynuyorum. Ne yapıyorum? Yediğimi tekrar ter <laughs> olarak kalorilerimi atıyorum. Atmıyorsam da ben öyle hissetmek istiyorum. En azından öyle mutlu oluyorum. Yok yok, şaka bir yana düzenli olarak her gün spor yapıyorum. Özellikle karın kasları için. Bakalım cumadan cumaya ölçü ve kilo tartımı yapıyorum. Bugün çarşamba. İnşallah yavaş yavaş kilolarımı vereceğim. Gün içerisinde bebeğim kahve içiyoruz aşkım. Gün içerisinde çok fazla kalori almamaya özen gösteriyorum. Bugün az kalorili şeyler tükettiğim için makarondan bir tane ve çikolatadan da iki tane yedim. Biraz da Kadir bile inanmaz.
Kadir bile inanmaz.
Fark etmez vallahi. Ben kendime inanıyorum. Çünkü 3 ay sonra kızımın doğum günü var. Ve ciddi anlamda bu kilolarımla kızımın doğum gününü karşılamak istemiyorum. Yaza bu kilolarla girdim ama kışa en azından biraz daha zayıflamış olarak <laughs> gireyim istiyorum. Bol bol yoğurt yiyorum. Bugün zerdeçal aldım. Hep pul biberli limonlu yoğurt yiyordum. Bebeğim geri geri gidiyorsun. Ön ön gideceksin aşkım. Kızım böyle yandan kullanıyor. Kamyoncular gibi. Heh. Heh, bak önden önden. Zerdeçallı yoğurt aldım. Çok güzel göbek yağları eritiyormuş. Bakalım ondan da deneyeceğim.
Anneciğim. Ne yapıyorsun? Gel. Güneş gel. Heh. Böyle yandan yandan gidiyor kamyoncu gibi. Geri geri gidiyor. Çok nadir öne doğru gidiyor. Ama koltuklara mesela bir şeyler koyuyorum. Onu alıyor. Bakın şu anda mesela ayakta duruyor. Dünden beri aktif bir şekilde kullanıyor. Ayaklara bak. Bu arada Güneş'e bugün alışveriş yaptım biliyorsunuz. Dışarı çıktık Güneş'te. Güneş'e şunu aldım. Hani aldığım ürünleri sizinle paylaşıyorum ya. Ben bir vlog çekeceğim. Güneş'e bugüne kadar alıp da memnun kaldığım ürünlerin hepsini o vlogda paylaşacağım. Hamile anneler ya da bebeği olan annelerin ihtiyacı olur belki. Tavsiye vlog şeklinde onu çekeceğim. Bugün böyle bir suluk aldım. Ben Güneş'e ne yaparsam yapayım asla su içiremiyordum. Sağ olsun Sevil bana bir formül gösterdi. Çok da işe yaradı. Onun oğlu Ateş de bu şekilde kullanıyormuş. Güneşle Ateş arasında 3 hafta var bu arada. Ateş 3 hafta büyük Güneş'ten. Bu arada benim eğer ikizim olsaydı
Adı Ateş olacak.
evet, adı Ateş olacaktı. Güneş ve Ateş istiyordum.
Ha, ikizim derken ben senin ikizin zannettim.
Ha, benim ikizim mi? Yok. Ben ikiz çocuğum olsaydı. <laughs> Ama olsaydı, şu an için istemiyorum. Ateş koymak istiyordum. O yüzden Sevil'in oğlunu ayrı bir seviyorum. Manevi oğlum gibi diyebilirim. Bunun aynısını da bu arada Ateş'i de aldım. Ne diyordum? Sevil pipetle içirdi ve Güneş bayağı su içti yani. Resmen şu suyu, böyle bir şişe suyu bitirdi. O yüzden ben de bunu aldım. Babamız şunu almış. Bu da model olarak çok tatlı, çok güzel. Ama ne yazık ki şuraları soyuldu ve ele falan yapıştı. Yani çok sağlıklı bulmadım ama modeli falan bunun da çok güzel. Model olarak çok beğendim. Ama sağlık açısından kesinlikle zaten V markayı çok beğeniyorum, seviyorum. Güneş'in kaşığı var V ve birkaç ürünü daha var V marka. Gerçekten plastiği falan da bana göre kaliteli geliyor. Dökülmüyor. Bakın, aa dökülmüyor dedim, döküldü. Aa, biraz önce <laughs> dökülmüyordu ama. Aa Güneş. Bir daha denemek istiyorum. Hayır, dökülmüyor. Hayır, ucunda kalmış, o döküldü.
Hep Güneş'in suçu. Ucunda Zalim.
Evet, ucunda kalmış. Hayır, kesinlikle dökülmüyor çünkü biraz önce denedim, dökülmüyordu. Dökülmüyor ve şöyle bir kapağı var. Pıt, işiniz bitince kapağı kapatabiliyorsunuz. Çok güzel. Askısı da var ama ben takmadım askısını. Bugün de bunu aldım. Bunu unicornlu, hem de folyo balonlar var üstünde, biliyorsunuz benim mesleğim, benim işim.
Böyle bir şey aldım. Güneş bununla çok güzel içiyor. Hatta sizin yanınızda da içireyim. Bu vesileyle de görmüş olsun. İçmiş olsun. Bakın. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma ya. Ucu böyle kauçuk gibi. Çok güzel. Hem de diş kaşıyıcı olarak da kullanıyor Güneş onu. Hem biraz böyle kemiriyor. Biraz içiyor ama baya baya da içti. Şurada, yani şuradaydı. Şurada Güneş bir damla dahi su içmiyordu. O kadar zorlanıyordum ki ben Güneş'e su verirken. Kaşıkla denedim olmadı, biberonla denedim olmadı. Hiçbir şekilde olmadı. Hatta onu kandırmak için karpuz suyu falan şey yaptım. Karpuzu böyle ezdim. Suyla karıştırdım ama yok, onu dahi içmedi. Ama bununla bayağı su içiyor. Sizin bebeklerinizin de böyle bir problemi varsa, su içmiyorsa kesinlikle bunu tavsiye ederim yani. Anneciğim bu yere düştü. Şurası yere değdi, bunu yıkayacağız. Kesinlikle tavsiye ederim. Bizdeki durum bu. Yine geliriz.
Sevdiğimize giderken bir baktım uyudu gibi.
Oh, sporumu da yaptım. Kızımın yanına geldim. Kızıma da bizim videoyu açtım.
Ve böyle yaptım biraz gelmesin diye.
Tabii orada ben canım kızım falan dedikçe bu burada kuduruyordu.
Güneş kremini sürmeden bu arada.
Hemen yanına geldim kızımın.
Ben krem üşütmedim.
Bu arada saçlarım
Ama bu şekilde koruyorum güneşimi.
çok beğendim.
Bu arada ben karadayken güneşi sık sık
Gerçekten çok beğendim. Bakım yağı, keratin bakım yağı uyguladım.
güneş koruyucu kremiyle güneşi bol bol kremledim.
Efendim sevgilim.
Güneş hiç uyanmadı. Güneşten biraz çıkartıyordu. O yüzden ayaklar temizlenmedi ama bu şekilde demek değil.
Keratin bakım yağı uyguladım saçlarıma. Biraz böyle, çünkü ister istemez yani açıcı uygulandı ve işlem gördü.
Ben güneşi çıkartmadan güneşe sıcak arabaya giydirdim. Güneş çok sıcak oldu.
Çok fazla işlem gördü.
Adeta aylarca arkamızda kar yağdı.
Hem ben çok fazla işlem uyguladım. Hem de sağ olsun Sevil, vallahi Allah razı olsun.
Hatta kar boyutu dizlere kadar ulaştı.
Gerçekten canım arkadaşım hiç üşenmedi, biliyor musunuz?
Onların da videosunu çekmiştik.
Gecenin o vakti saçlarımı açtı.
Lapa lapa kar yağarken bile ben her gün güneşi dışarı çıkartıp giydirdim.
Eğer Güneş uyanmasaydı o gece saçlarım boyanacaktı ama iyi ki de boyanmamış.
Kara yatırdım. Kar yaptırdım.
Çünkü çok yorulurduk. O da ben de çok yorulurduk yani.
Çünkü ben Almanya'da büyüdüm. Ve ben Alman usulü güneşimi istiyorum.
O gece açtık saçlarım. Tabii işlem görünce ister istemez kurudu ama rengi gerçekten çok güzel oldu.
Türk usulü köpürüklü biraz olmak istemedim
Burada daha böyle turuncu gözüküyor. Biraz da tabii ıslak, o yüzden de öyle gözüküyor.
O yüzden güneşim maşallah var.
Normalde böyle değil.
Kesinlikle hasta olmadım.
Durum bu.
Tabii kardayken başına böyle bir şey de çıkartmadım.
Sporumu da yaptım. Artık kapanış yapayım.
İçerisinde içinde kalın bir çorap.
Bitti bugün yani. <laughs> Bizden böyle.
Onun üstünde de peluş tulum vardı.
Bugünlük de bu kadardı. Yarın yeni bir günde tekrar görüşmek üzere. Her güne bir çekim yapmaya çalışıyorum.
Böyle Rüz yağlarından vardı arabanın, bebek arabasının.
Her güne yeni bir vlogla gelmeye çalışıyorum.
Hiçbir şekilde üşütmedim.
Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz.
Her gün düzenli olarak yıkadım güneşi.
Hoşça kalın.
Her gün.
Bye bye.
Bir gün şampuan sürdüm, bir gün sürmedim. O yüzden güneş
<laughs>